K-pop dünyasında bu hafta her zamanki gibi olaylar olaylar. Hazırsanız başlıyoruz. Bu haftanın en çok konuşulan olayı kesinlikle Kim Sae-ron'un vefatının ardındaki gerçekler ve Kim So-hyun'un ortaya atılan skandal iddialarıydı. Bu olay değil bu hafta aylarca konuşabileceğimiz bir olay ve zaten hepimiz her gün yepyeni şeyler öğreniyoruz. Ben olay ilk ortaya çıktığında size bir video paylaştım ama tabii her gün yeni şeyler ortaya çıktığı için yakın zamanda size diğer olayları da anlattığım bir video yapacağım. O yüzden şimdilik buraya geçelim. Bu hafta K-pop dünyasının yeni güzellik ve yetenek keşfetme yarışması Under fifteen yarışmasının duyurusu yapıldı ve ortalık bir anda yangın yerine döndü. Program otuz bir Mart'ta yayınlanmaya hazırlanıyor ve on beş yaş altı idoller arasından bir grup oluşturmayı amaçlıyor. Bu arada bu dünyanın ilk on beş yaş altı idol seçme yarışması olacak. yetmişten fazla ülkeden gelen elli dokuz yetenekli yarışmacıyı bir araya getiren program, katılımcıların hem görsel hem de vokal açıdan öne çıkan yeteneklerini sergilemesini hedefliyor. Ancak K-pop fanları ve kamuoyu reşit olmayan çocukların sektörde bu kadar erken yaşta kullanılmasını eleştirerek bunu sömürü olarak nitelendirdi. Bu program on beş yaşın altındaki çocukların yer alacağı bir K-pop grubu oluşturma fikriyle başlatıldı. Ancak yapımcı Lee Kook-young'un bir röportajında beş yaşındaki katılımcılar bile olabilir demesi öfkeye yol açtı. Krii Studio'nun başkanı, küçük Blackpink gibi bir grup yaratmayı hayal ediyorum. dört ile beş genç üyeden oluşan bir kız grubu olmasını hedefliyorum. Aynı eski kız grubu formülü artık işe yaramıyor. Genellikle ajanslar kız grupları planlıyor ve yaratıyor. Ancak biz yaklaşımımızı Krii Studio'nun kendine özgü stilini de dahil ederek izleyicinin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde uyarlamak istiyoruz diyerek eleştirileri iyice alevlendirdi. Sosyal medyada K-pop sektörü çocukların sömürülmesine bir son vermeli gibi yorumlar trend olmaya başladı. Açıkçası ben de bu kadar küçük yaşların bir yarışma adı altında sömürülmesine karşıyım. Eğitim bambaşka bir şey, bunu şova çevirmek bambaşka bir şey. Daha özbenlikleri oluşmamış çocukları böyle bir şovda kullanmayı hiç doğru bulmuyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumları tek tek okuyacağım. Bu haftanın en dikkat çeken olaylarından biri de Dreamcatcher'ın üç üyesinin de ajanslarından ayrılması oldu. Dreamcatcher'dan Handong, Dami ve Gahyeon ajansları Dreamcatcher Company ile sözleşmesini yenilememe kararı aldı. Ancak bu grubun dağıldığı anlamına gelmiyor. Çünkü üyeler Dreamcatcher'ın parçası olarak kalmaya devam edeceklerini belirttiler. Ben size iki bin yirmi dört videosunda ne demiştim? New Jeans olayından sonra bu yıl birçok grup şirketleriyle sorun yaşayacak demiştim. Dediklerim oldu. Biz bu işe yeni başlamadık. Bir beğeni yorum atın da keyfimiz yerine gelsin. Ajans yaptığı resmi açıklamada şunları söyledi. Şirket ve üyeler arasında derinlemesine tartışmalar ve dikkatli değerlendirmeler sonrasında karşılıklı olarak sözleşme yenilemeleri olmayacağına karar verildi. Sözleşmesel ilişkimiz sona ermesine rağmen grup içerisindeki hem sevgi hem de güven nedeniyle Dreamcatcher olarak birlikte çalışmaya devam etmeye karar verdik. Bu ayrılık sonrasında grup dağılmayacak evet ama Dreamcatcher kendi içinde yeniden yapılandırılacak. Yani şöyle ki Jiwoo, Sua ve Yoohyeon bir birim olarak promosyon yaparken Siyeon ise yeni bir grup projesine başlayacak. Ajanstan ayrılan kızlarsa bireysel aktivitelerinde kendi yollarından yürüyecekler. Dreamcatcher üyeleri ilk olarak iki bin on dörtte Minx olarak çıkış yapmıştı. Ancak iki bin on yedide yeni üyelerin eklenmesiyle adlarını Dreamcatcher olarak değiştirdiler. Umarım uzun zaman aktif olmaya devam ederler. Ama bu grup şirket olayları da gerçekten hiç bitmiyor maalesef. K-pop dünyasında son zamanlarda en çok tartışılan konulardan biri Fromis nine'ın geleceği. HYBE'a bağlı Pledis Entertainment ile yollarını ayıran grup üyelerinden bazıları yeni ajansları A S N D ile anlaştı. Ancak grup ismi konusunda büyük bir sorun yaşıyor. A S N D Entertainment isim konusunda HYBE ve Pledis ile konuşmaya devam ettiklerini söylese de hayranlar şirketin Fromis nine adını yeni ajansa devretmek istemediğini düşünüyor. Neden böyle düşünüyor, ne oldu ki diye soruyor olabilirsiniz. Çok haklısınız. Şöyle ki grup üyelerinden Chaeyoung ve Jihyo'nun sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlar biraz kafa karıştırdı. Chaeyoung şunları yazmıştı. Fromis nine olarak dönmek istiyoruz. Ama olmazsa bile bizi sevmeye devam edin. Bu bizim elimizde değil. Jihyun da sadece grup adımızı korumak istiyoruz. Başkalarının bundan faydalanmasını istemem. Sessiz kalmak istedim ama dün gece iyi uyuyamayacak kadar üzgündüm. Ama hala aşmam gereken engeller var. Söylemek istediğim çok şey var ama şimdilik söylenmeyi bırakacağım. Daha fazlasını söylemeye devam edersem şaşırabilirsiniz. Sadece şunu bilin ki hiçbir zaman hiçbir şeyi para açısından düşünmedik. Tek istediğimiz grup adımızı korumaktı dedi. Bu gelişmeler K-pop hayranları arasında HYBE'a yönelik tepkileri arttırdı. Bakalım kızlar ilerleyen günlerde isim haklarını alabilecekler mi yoksa New Jeans gibi isim değişikliği yaşayacaklar mı göreceğiz. Şirket demişken bu olayı da hemencecik anlatayım. Infinite üyesi Song Joong eski ajansı S B K Entertainment'a karşı açtığı davayı kazandı. Song Joong Ağustos iki bin yirmi ikide S B K Entertainment ile özel bir sözleşme imzalamıştı. Ancak sözleşmede vaat edilen birçok şeyi ajanstan alamadı. İdol ilk başta şirketinden sözleşme ihlallerini düzeltmesi için bir yazı gönderdi ama geri dönüş alamayınca şirketten ayrıldı. Daha sonrasında Song Joong ajansıyla yaptığı sözleşmeden kaynaklı olarak kazandığı gelirleri alamadığını ve sözleşme ihlalleri yapıldığını iddia ederek dava açtı. Yaklaşık bir yıllık yasal sürecin ardından mahkeme S B K Entertainment'ı Song Joong'a tazminat ödemeye mahkum etti. Ayrıca mahkeme S B K Entertainment Song Joong'a yirmi bir Nisan iki bin yirmi üçten itibaren faizleriyle birlikte ödenmemiş tutarları ödemelidir açıklamasını yaptı. Bu arada Infinite altı Mart'ta yeni albümleri Like Infinite ile geri döndü ve şu anda on beşinci yıl dönümü konserlerine hazırlanıyorlar. Gerçekten şu idollerin haklarını almalarına bayılıyorum. Yani bazen şirketler gerçekten aşırı acımasız olabiliyor. Videonun ilerisinde beni şok eden birkaç haber daha anlatıyorum. O yüzden izlemeye devam edin. O haberleri kaçırmanızı da asla istemiyorum. Bu hafta kafamı nereye çevirsem Hangi Reels'i izlesem tek bir dizi editi gördüm. Aha bu. Yani resmen herkes When Life Gives You Tangerines dizisini konuşuyor. E peki Koreli Kek sen izlemedin mi derseniz, yani izlemedim. İzleyemeyeceğim galiba. İzlemem mümkün değil. on beş yirmi saniyelik editlerini gördüm. Onlar bile kalbimi paramparça yaptı. Şimdi ben bu diziyi izlersem üç ay kendime gelemem. Siz de videosuz kalırsınız. Hiç bunlara gerek yok. Ama dizinin başarısı göz ardı edilemez. Editlerde gördüğüm sahnelerdeki oyunculukları bile hayranlıkla izledim. Başrollerde I U ve Park Bogum yer alıyor ve şimdiden Netflix'te büyük bir çıkış yaptılar. Yani dizi zaten Şampiyonlar Ligi gibi. Netflix'in on iki Mart'taki haftalık izlenme verilerine göre dizi üç nokta altı milyon izlenme ile dünyada en çok izlenen dördüncü dizi oldu. Kore, Hong Kong, Endonezya, Japonya ve daha birçok ülkede birinci sıraya yerleşti. Aranızda kimler bu diziyi izliyor merak ettim. Aslında ben de çok izlemek istiyorum ama animasyon filmlerinde bile hüngür hüngür ağlayan biri olarak içimden bir ses bu diziyi asla izlememem gerektiğini söylüyor. İzleyenler yorumlara yazsın lütfen. Şimdi diğer habere geçiş yapabiliriz. Bu hafta çok üzüldüğüm bir olay yaşandı. Heeseung on Mart'ta henüz kırk üç yaşındayken hayatını kaybetti. Heeseung akşam saat altı buçuk civarı itibariyle evinde cansız halde bulunmuş. Bir aile üyesinin ihbarı üzerine olay yerine gelen yetkililer sanatçının hayatını kaybettiğini belirledi. Ölüm nedeninin kalp krizi olduğu söylendi ve polis Heeseung'un aslında birkaç gün önce vefat etmiş olabileceğini söyledi. Heeseung'un ajansı Taho Entertainment sanatçının ölümünün ardından şu açıklamayı yayınladı. Burası Taho Entertainment. Bu yürek parçalayıcı haberi sizlere duyurmaktan üzüntü duyuyoruz. Sanatçımız Heeseung on Mart'ta aramızdan ayrıldı. Evinde kalp krizi geçirmiş halde bulundu ve hayatını kaybetti. Şirketimizin sanatçıları ve yöneticileri merhumun ailesiyle birlikte yas tutuyor. Kendisine çok fazla destek ve sevgi gösteren hayranlarıyla bu üzücü haberi paylaşmak yürek parçalayıcı. Lütfen merhum için dua edin ki rahatça uyuyabilsin. Merhumun ailesi büyük bir şok ve üzüntü içerisinde olduğundan herhangi bir söylentiden uzak durmanızı içtenlikle rica ediyoruz. Merhuma en derin başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Nur içinde yatsın. Heeseung vefatından sadece beş gün sonra on beş Mart'ta solist arkadaşı K C M ile The Story adlı bir ortak konser vermeye hazırlanıyordu. altı Mart'ta Instagram hesabından yaptığı bir paylaşımda diyet tamamlandı. on beş Mart'ta görüşmek üzere yazarak hayranlarına mesaj göndermişti. Ancak bu konser Heeseung'un ani kaybı nedeniyle iptal edildi. Ailesi başlangıçta sessiz bir cenaze töreni düzenlemeyi planlıyordu. Şirketin yaptığı açıklamaya göre ailesi ve özellikle Heeseung'un annesi derin bir şoktaymış. Fakat daha sonrasında sanatçıya son saygılarını sunmak isteyen hayranlara ve meslektaşlarına bir fırsat vermek adına kamuya açık bir anma töreni düzenlendi. on dört Mart'ta gerçekleşen cenaze törenine I U, K C M, Kim Tae-woo, Lee Hyori, Baby Vox üyeleri ve daha birçok sanatçı katılarak Heeseung'u son kez anarak ona veda etti. Heeseung'un ailesi hayranlara destekleri için teşekkür ederek onu seven herkese minnettarız dedi. Heeseung iki binli yıllarda Kore'nin en başarılı erkek vokallerinden biriydi. Müzik kariyerine büyük başarılar sığdıran sanatçı son yıllarda sağlık sorunlarıyla gündeme gelmişti. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında yasaklı madde kullanımı nedeniyle hukuki süreçlerle karşı karşıya kalmıştı. Ancak müzikal anlamda geri dönme konusundaki isteğini sürekli dile getiriyordu. Heeseung'un ani vefatı sadece Kore müzik endüstrisini değil, aynı zamanda tüm hayranlarını derin bir yasa boğdu. Sektörde bıraktığı müzikal miras yıllarca yaşayacak ve onu seven herkesin hafızasında kalacak. Ayrıca ICHILL'in grubu da akıl hocaları Heeseung'un vefat haberinin ardından resmi faaliyetlerine geçici olarak ara vereceğini duyurdu. ICHILL'in ajansı K M Entertainment sosyal medyada trajik kayıp için derin taziyelerini dile getiren resmi bir açıklama paylaştı. Şirket, ICHILL'in on iki Mart'ta planlanan görüntülü konuşma etkinliği de dahil olmak üzere resmi faaliyetlerini geçici olarak askıya alınacağını duyurdu. Sıradaki haberimiz New Jeans ile ilgili. Size ilk davaları hakkında bir video yapacağımı söylemiştim ama araya Kim So-hyun ile ilgili ortaya atılan skandallar girdi maalesef. N G Z videosunu da en kısa sürede paylaşacağım. Grup bu hafta Adore'dan ayrıldıktan sonraki ilk resmi ürününü tanıttı. Acaba nedir nedir? İşte bu tatlı mı tatlı bilezik. Bu bileziğin her bir boncuğu bir üyeyi temsil ediyor. Hyein bir fare, Minji ve Daniel yavruları, Haerin ile Hani ise kediler olarak temsil edildi. Bu tarz rengarenk boncuklu kolye ve bileziklere aşık olan biri olarak benim kalbimi fethettiler diyebilirim. Bence tasarımı harika olmuş. Tasarım deyince de aklıma hep şu replik geliyor.
Ben de dedim ki önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tasarımım. Yani bu benim bir tasarımım. İlginç gözükebilir ama herkesin farklı bir tasarımı vardır.
<laughs> Neyse, şimdi sırada diğer haberimiz var. Efsanevi ikinci nesil K-pop grubu T-ara'nın sevilen üyesi Hyomin düğün haberiyle hayranlarını şaşırttı. Hyomin on üç Mart'ta düğün fotoğraflarını yayınlayarak harika bir adamla tanıştım ve şimdi düğün hazırlıklarımızı yapıyoruz. Tüm desteğiniz için teşekkür ederim dedi. Hyomin çok zarif bir gelinlik giymişti ve yani inanılmaz güzel gözüküyordu. Nişanlısının yüzü tam olarak görünmese de kendisinin uluslararası bir yatırım firmasında yönetici olduğu söyleniyor. Düğünü altı Nisan'da Seul'de gerçekleşecek. Hyomin'in sahneye geri dönüp dönemeyeceği ise henüz belli değil. Hyomin'in geri dönmesi belli değil ama geri dönecek başka bir idol var. Big Bang üyesi Daesung yeni bir solo dönüş yapacağını duyurdu. on bir Mart'ta Daesung yakında yazan bir teaser paylaştı ve hayranlarının beklentisini tavan yaptırdı. Bir dakika bir dakika. Geri dönüş demişken Girls' Day üyesi Hwang Ji-sun uzun bir aradan sonra eğlence sektörüne geri dönüş yapıyor. İdolün ajansı Hwang'ın yeni profil fotoğraflarını paylaşarak büyük bir merak uyandırdı. Belki bilmeyenleriniz vardır, Hwang Ji-sun iki bin on yılında Girls' Day'in orijinal üyesi olarak çıkış yapmıştı. Ancak iki aylık kısa bir aktivite döneminden sonra gruptan ayrıldı. Ertesi yıl New F O grubuyla yeniden çıkış yaptı. Daha sonra iki bin on yedide K B S iki'nin programında yer aldı. iki bin on sekizde Shuffle üyesi olarak tekrar çıkış yaptı fakat daha sonra uzun bir süre ortalardan kayboldu. Hwang Ji-sun Modern Berry Korea ile özel bir sözleşme imzaladıktan sonra kariyeri için yeni bir başlangıç yapıyor. Bakalım aramıza nasıl bir değişim ile katılacak, gerçekten merak ediyorum. Birkaç gün önce bir K-pop idolü bir rekora imza attı. B T S üyesi J-Hope'un canlı yayını yirmi yedi milyon kez izlendi. J-Hope yeni teklisi Sweet Dreams çıktıktan sonra inanılmaz bir şekilde on iki saat süren bir canlı yayın yaptı ve bu yayın yirmi yedi milyondan fazla izlendi. J-Hope bu yayında yemek yedi, şarkı söyledi, dans etti ve hatta kamera karşısında uyudu. Canlı yayının izlenme sayısı Grammy, Oscar ve Billboard müzik ödüllerini bile geçerek tüm zamanların en çok izlenen Weverse yayını oldu. Bu haftanın son haberi ise, hatırlarsanız yıllar önce bir idol vardı. Her gün yeni olayla gündeme geliyordu. Yani o zamanlar hangi güne uyansak mutlaka o idolle ilgili bir haber görürdük. Kim olduğunu tahmin edebildiniz mi? Evet, eski A O A üyesi Mina'dan bahsediyorum. Mina sekiz Mart'ta Instagram hesabından gerçekten açılıyor. Lütfen çok ilgi gösterin ve menajer Mina'yı arayın başlığıyla birkaç fotoğraf paylaştı. Fotoğraflar Seul'de yakında açılacak bir dermatoloji kliniğinin fotoğraflarıydı. Yani Mina hayatında resmen yeni bir sayfa açtı diyebiliriz. Mina'yı aranızda tanımayanlarınız varsa da hemen bir kısa özet geçeyim. Kendisi iki bin on iki yılında A O A grubu ile çıkış yaptı ve grup ilk başlarda oldukça başarılıydı. Daha sonrasında grup içerisinde ortaya çıkan zorbalık iddialarından dolayı Mina iki bin on dokuz yılında gruptan ayrıldı ve oyunculuk kariyerine odaklandı. iki bin yirmi yılında ise grup arkadaşlarından Jimin tarafından yıllarca sözlü ve fiziksel tacize uğradığını iddia etti. Diğer üyeleri de durumu görmezden gelmekle suçladı. Bu açıklamalardan sonra aylarca süren bir tartışma başladı ve Mina her gün yeni iddialarıyla gündeme geldi. Daha sonrasında ise sosyal medya hesaplarını kapatıp sırra kadem bastı. Şimdi ise bir klinik açıp hayatına bu şekilde devam etme kararı almış. Umarım mutlu olur, ne diyelim. Bu hafta K-pop dünyasında yaşanan olaylar kısacası bunlardı. Ama açıkçası benim aklım Kim So-hyun ile ilgili ortaya atılan yeni iddialarda. Kim Sae-ron'un teyzesinin açıklamalarını zaten sizinle paylaşmıştım. Geçtiğimiz günlerde annesi de konuyla ilgili açıklamalar yaptı. Söyledikleri beni gerçekten çok şaşırttı ama merak etmeyin, bununla ilgili de bir video hazırlayacağım. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.